Herkese merhaba arkadaşlar ben Tato Bugün Minecraft'ı kırık gerçek yüzlerine bakacağız Ana bu yaradı. O dudaklı O gibi bak ana. Ana Sonic dostum da var. Arka Sonic'in gerçekten nasıl görelim Ana burada bir tane sivil kerem komiser. Sivil kerem komiser adam. O, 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 burada da arkadaşlar. Hero Ryan askeri. Robo Ryan var. Bakalım onu yenebilecek miyiz? Güçlü göreceğiz? Yeneceğiz lan. Yeneceğiz bekle. Gidelim bize. Bu silendirmenin gerçek yüzü ya. <laughs> Ama bu gerçek yüzlere bakmadan önce dostlar. Ana kanalımıza abone ol Ana kanalımıza abone olun. Tüm bildirimleri. Videomuzu beğenmeyi unutmasınlar Videoyu kesinlikle ama kesinlikle beğene Aynen öyle Şöyle dostumun dediği gibi Videoyu kesinlikle kesinlikle ama kesinlikle beğene Şöyle bir sürü çeşitli silah aldım Böyle bir silah var kafası var baksana ya Ne kadar güzel hoş ve müthiş dalı kılıç var Bir de böyle bir samuray kılıcım var Arkadaşlar böyle de bir kılıcım var Süper güçlü bir tane pompalım Bir tane uzim Bir tane de arkadaşlar böyle bir silahım molosuyla bir tane arkadaşlar AK-47'm var. Hadi bakalım o zaman gerçek güzellere bakalım. Bindi de hiçbir şey yok. <laughs> Kara şori. Bu Neyse canım tamam. Sen de bir şey olmuyor. Ben zaten hallederim. Sen çok yardım ediyorsun biliyorsun. Her zaman her masada varım yardım poz. Hiç merak etme endişe etme. Yok yok etmem canım merak etme. Hatta ben bunu gördüğün gibi dans bile ederim. Ula sen psikopat. Arkadaşlar hage bakıyor görüyor musun? şuna bakın. Ne kadar da büyük ya. Yani umarım güçlü değildir yani. Büyük ama güçlü de gözüküyor. Ne yapmalıyım Neyse ki kılıçlarım vesaire var. Yoksa yani göremem. Hage ile konuşarak anlaştık. Ne olur lan. Bilmiyorum ki canım bir deneyelim. gibi Mugi merhaba. Ogi. Nasılsın uzun zaman oldu? Hoş geldin Dado. Ama sen şimdi kötü olacaksın. Çünkü öleceksin. Ana gördün mü Gör Yani bunlardan ayrı gel. ne oluyor? Ana bir de arkalıyor arkadaşlar. O gölge saldırıyor. Hadi bakalım Mugi Mugi beraber saldırıyoruz. Ula sen niye saldırıyorsun? Ula ben trollüyorum la. Hadi Dado hadi. Tamam tamam bir dakika bir dakika. Yeneceğim yeneceğim. Böyle. arkadaşlar bir taktik var bakın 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 gel Gel bakalım buraya tamam. Yaklaş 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 arkadaşlar yaklaş. sıkacağız adamı Al bakalım Al bakalım al bakayım al bakayım. nereye gitti ya? Ula bakayım bakayım. Gel bakalım gel bakalım. Seni bir güzel bir yeneceğim ve gününü göstereceğim senin. Var ya gel bakalım buraya. Gel bakalım. Arkadaşlar şöyle onu dolandırdım. Ve al bakalım. Al bakalım böyle yenilirsin. Hogi Vogi kuru kafadalı kılıcımla yendim la. Helal olsun ama. Bakalım Hogi gerçek yüzü nasıl arkadaşlar. Bu ne bu bu ne o. Allah çok korktum arkadaşlar şu dişleri görüyoruz mu? Dişleri çok sivri Gözlere bakıyor ya. resmen beni yiyecekmiş gibi bakıyor ya. Arkadaşlar Hogi ne kadar korkunç. Sizce onun üzerinden kaç korkunç? Yorumlar kısmına izleyin. Yani. Ben onun üzerinden 11 korkunç veriyorum. O zaman şimdi sıradakine geçelim. La, Geç... Sırada Sonic var görmüş olduğunuz gibi Sonic dostumuzun gerçekliğine bakacağız. Yani Sonic hızlıdır. Bakın Bak seni nasıl kovaladık la. Ula sen niye kovalıyorsun? Pis kapat, pis kapat ya. Sen yine olma sana sana da saldırır. Sana saldırmıyorlar duvar et. En başta ben güçlü olduğum için bana saldırıyorlar. Seni öyle sarık. İlk zayıflara saldırıyorlar. Yani sana. Çünkü ben zenginim. Doğru la. Harbi hiç böyle düşünmemiştim la. Bakın bakacağız Sony'in gerçek yüzünü nasıl açıyorum para bakalım Bu ne yapıyor la? Ula düşünüyorum bu deli mi la acaba? Adam dans ediyor yolu. Yolda parçalamış. <laughs> Görüyoruz bak ayar Sonic dostum ya. Resmen ya yolda hızlanır hızlanır genelde geçmiş ve yolu delmiş. Ve sonra dans ediyor arkadaşlar ya. Ben onun üzerinden 10 veriyorum. Bu Sonic harbi psikopat aynı senin gibi la. Ula ben psikopat mıyım değilim? E gayet iyiyim. Sadece farklı biriyim. Sıradakine geldik. Sırada Kerem komiser var. Görüyorsunuz arkadaşlar. Sivil aldı şu an. Kerem komiseri gerçek yüzü çok merak ediyorum ya. Diyorsunuz ki arkadaşlar. Aslı polisle Kerem komiser ayrıldı. Aslı polisle Kerem komiseri paylaşmışsa video beğeni bak. Hadi herkes video beğensin. Hadi bakalım herkes beğeni beğeni görüyorum görüyorum görüyorum. Oturdum bekliyorum la. Görüyor musun? beğenmelerim helal olsun sana. Helal olsun. Sağ ol canım sağ ol ya. Hadi bakın arkadaşlar abone de olun. bakalım. Hadi. hadi şu anda abone olun arkadaşlar. Hadi şu an herkes abone olsun. Be. Kerem komiserle asıl polisi barıştırdı. Hadi bakın bak, bak, arkadaşlar abone olun. Abone olun hadi Hadi inşallah barışırlar inşallah. Neyse o zaman Kerem komiserin gerçek yüzüne bakalım. Şöyle açalım arkadaşlar. Ara Kerem komiserine bakıyor arkadaşlar ya. Adam nasıl da üzülmüş yani. Herhalde üzgün arkadaşlar da. Kerem komiser o da sen yaptın da. Sen yaptın da. Ule adam burada söylesene. Doğru. Doğru söylüyorsun şöyle. Adam burada. Ulan Kerem komiser sen neden yaptı böyle Ne yapmışım ben ya bilmiyorum. Ulan astı polis de ayrıldı. Bilmiyorum ki ben de çok karışık o durumlar. Ne yapacağımızı bilemedik. Ben de başkasına galiba aşık oldum. Ulan Kerem komiser sen aynı bensin la. siz ikiniz aynı bensiniz la. Johnny, sen ben sen ben de sen siz kimsiniz? Ne diyorsun la? Kafamıza karıştırmamıza gerek yok fazla. Şu yorumdaki canavar ne ya? Merak etme Kerem Kızar o canavar manavar değil. O bildiğin T-Rex ama renkli T-Rex. Ula T-Rex'i nasıl buldun la? Abi nasıl buldun? Kendine soru soruyor. Burada bu. Ne kafayı mı? Neyse arkadaşlar bakalım Kerem komiserin gerçek yüzüne baktık. yani Kerem komiserin de fazla üstüne gibi uğurum aslı polise barışıklar arkadaşlar. yani bayağı gerçek iyi yüzler vardı. Şimdi sırada arkadaşlar bakalım bu renkli T-Rex'in gerçek yüzü arkadaşlar. Bakalım nasılmış görelim açıyorum böyle. Allah bu. Bile ben gelmeyeceğim. Sen gel, seni yer yiyerse destek kuvvet getiririm. Ula yemişse neden getiriyorsun? Neyse neyse canım. Al burada bu zarar vermez bana herhalde bu T-Rex arkadaşlar ya. Yani. Hem zaten kemikleri bu galiba gerçek değil. Kendi için arkadaşlar galiba gerçek değil yani kemikleri var şu anda. Neyse arkadaşlar görüyoruz şu T-Rex'in şu dişlerine bakın. <laughs> Ana kolları ne kadar kısa lan. Kolları kısabilir ama arkadaşlar dişleri güçlü. Yani baksanıza ayak kasları çok güçlü yani arkadaşlar. Böyle de pençemsi bir şeyleri var arkadaşlar yani. Kolu olmayabilir ama çok güçlü. Ula yemedi mi seni? Ula yemedi Johnny. Gel gel sırada Robo Brian var. Ha ya Robo Brian adamlarını getiriyor. Hepsi kayboluyor. Evet son evet. Ne var bunu bu kaybı ve bunu yakalayacağız. Eller yukarı bakın. Kızım ben nasıl dedim şöyle iyi miydim lan? Nasıl dedim öyle? İyi dedin lan. İyi hadi hadi. İzliyorum. Ulan ne oluyor? Arkadaşlar bu bana saldırıyor lan. Bunu arkadaşlar bu ne böyle? Gel bakın buraya. Gel bakın gel bakın. Sana bir gününü göstereyim. Sen Robo Brian mısın? Neysin lan? Mahvedin falan seni. Gel buraya. Robo Brian'a teslim edeceğim seni. Anca rüyanda. Anca rüyanda. Gel bakın buraya. Seni bir daha yedim senin kedi teneke parçası seni. Gel bakalım buraya şöyle arkadaşlar. Açalım kılıcımı. Ana lan kılıcı getir kılıcı getir. Ana kılıcı get. Ana lan bir koyuş. Gel lan buraya gel. gel. bakalım sen kim sanıyorsun kendi lan? Sen teneke yığından başka bir şey değilsin. Sen sadece bir metalsin anladın mı? Metalden ibaretsin. Ben ama etli kanlıyım. Yani iyi diyor mu lan? İyi diyor, iyi devam et. Gel <laughs> lan buraya bakalım. Gel bakalım arkadaşlar. Gel buraya kendisi gelemiyor bana yaverlerini gönderiyor. Tabi doğru kendisi. Ona bu ne la? Bu çokmuş arkadaşlar. Al bakalım. Al. Gündüz bakalım böyle ha yendi. Eller yukarı bakalım robo buray. Johnny bunu kaçırmayak la. İnşallah kaçırmayız la. Yani umarım kaçırmayız Johnny. Ana la tatlı gitti la. Ne? Ha, Johnny? Ana. Tatlı. Johnny. Tatlı. Gitti la. Nasıl gitti la Johnny? Olamaz la. Bildiğin gitti. Ben de göremedim nasıl gitti. Sen vardın önüm. Ana. Harbi. Da, nasıl la? Ula bu hep bizim mi başımız? Bu bu hero bright. Nasıl götürüyor bu? Neyse bakalım gerçek yüzü nasıl görelim arkadaş. Şöyle açalım paravanı arkadaşlar bakalım nasılmış. Bu ne lan? Şu ne yapıyorlar? Robo bro. Arkadaşlar bu ne ya? Bir de Herobrine gözleri var bunun. Nasıl kaçtı lan ki bu lan? Neyse arkadaşlar Robo da gerçek yüzü böyleymiş. Burada da Slenderman var. Slenderman'ın kaçamayacağını. Diğeri kaçmış mı? Diğeri zaten yok. O kubaki zaten kaybolup gelip gelip duruyor. Bu pis karton get gibi bunda. Ben anlayamadım. Allah benim derdim değil. Benim param. Ulan tabi senin param. Bana vur. Benle uğraşıyorlar. Deli pis kopa. Ruh hastası bulutuları. Gelin bakalım. Siz bakın. Gelin bakalım buraya. Ulan da ilk ben saldıracaktım. Ne yaptın? Gel bakalım şimdi buraya. Pis kop Her türlü saldıracak mısın işte ya. Pis deli ya. Ay arkadaşlar şuna bakın. Nasıl geliyor? Slenderman. Gel bakalım buraya. Gel gel. Sana bir güzel bir gününü göstereyim Sen, Hop sana bir daha ya hak ediyorsun ha Slenderman Hadi bakalım arkadaşlar umarım yenebiliriz Ya bak anan oldu kılacım Yeneceğim la ben bunu yeneceğim Ya bu ol bu ol bu Ana mermi mermi, mermi. Taktiksel planlar Hoppa buraya gelebiliyor mu? Gelemiyorsun O bu o bu Ol bu böyle yenilirsin Ula özlendir beni de yendim. Helal olsun biz arkadaşlar helal olsun ya. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı, kanalımıza abone olmayı tüm açsınlar arkadaşlar. Onu yendim ya. Onu kendi bölgesinde yendim hem de. Helal olsun gel bir öpeyim. Ulan niye öpüyorsun? Öpmeyeceğim lan git lan buradan. Ulan ne yaptın? Dedi yollasın psikopat deliği ruh hastası şunu ya. Neyse bakalım arkadaşlar bakalım sende ben nasıl mıyım? Bu ne? Bu ne böyle? Bu ne? Korkaşa, şuna bakın ya. Bir sürü kolu falan var burada ve ağzı da baya çok korkunç gözüküyor arkadaşlar. Çok korktum. Bir de onu ormanda yendim. Allah'ım bunu al bakalım. Buradan al fotoğraf gerçek değil mi? Gerçek değil galiba arkadaş. Ama gerçek gibi değil mi la? Gerçek gibi değil mi? O zaman dans. Öptü çıktı. O zaman da, az da çıktı. Öptü. Neyse arkadaşlar neyse o zaman videomuzun daha sonuna gelelim. Yani bu bütün gerçek üzere. Bak. Huggy Wuggy'nin gerçek yüzüne. Sony'in gerçek yüzüne. Görev komiserin gerçek yüzüne. T-Rex'in gerçek yüzüne. Robo Brian'ın gerçek yüzüne. Ve uzun kaldı Korku yaratık sürendirmenin gerçek yüzüne baktı. Sizin en sevdiğiniz hangisiydi yorumlar kısmına yazın. Hala alakalı abone abone ol, olup da bilirsin videomuzu ben mi pası daha dostlarım. Sizin çok ama çok seviyorum. O zaman dans. O zaman kendinize çok iyi bakın dostlarım. Ne alakalı abone olup da bilirsin videomuzu ben mi ¡Hasta la próxima! ¡Adiós, amigos!